Bir mesaj gelmiş. Kızlar bugün denize sahile gidiyoruz ki. Misin ha? Tabii ki gelirim. Telefonu alabilir miyim? Al. Tamam bakalım. Gelirim yazmış. Odama gideyim. Anne sana bir şey söyleyeceğim. Ay! Kızım ödümü koparttın, niye peri gibi geliyor? Anne sana bir şey sözüm var. Neymiş sözün? Arkadaşım yanına denize çağırıyor, gidebilir miyim? Tamam kızım. Gidemezsin. Ama anne tamam kızım demişti. Ama git ne yapıyorsan yap ya. Ya anne seni çok seviyorum ya. Abla telefonu alayım. Alamazsın. Of. Al. Ama 2 dakika odamda oturacağım. Ama odamda 2 dakika oturacağım. Ya. Nasıl ben buraya yazalım? Geri. Geri. Kızım. Efendim. Şimdi. O telefonda ne bak yersen ye. Yes. Kızım asla gider. Nasıl bak kardeşine bak. Dur arkadaşlar. Telefonu düzelteyim. Kardeşine bakıyorum. Olmaz ki de. Ben hayır dersem hayır, mızıkçılık yapma. Of anne. Of. Of. Anne. Ne olacaksan kendin gel al. Kendin gel al. Vay, şu kadar bu arada. Dur orada. Ya da piyano mu çalsın?
Al işte çalış. Ya baba. Efendim kızım. Piyano çalışmıyor. Bakalım mı? Şu mesafe bozuk değil. Sen saçma mesafeden çalıyorsun. Oralar bozuk. 5'e gidiyorum. 5'e gidiyorum. Baba üstüne bir de omuz atmak için kornişleri getirir misin? Getiremem. Gerizekalı ya. Uf, babam gitti mi? Bakayım camdan. Ay gitmiş. Kardeşim. Ne var? Kızlar ben markete gidiyorum. Gelecek olan var mı? Yok. Ben gelirim anne. Ben gelirim. Çocuklar biz çık çık da markete gidiyor. Çocuklar biz çık çık da markete gidiyoruz, tamam mı? Ya beni düşürdün. Özür dilemeden kaçtı. Gerizekalı ya. Çıktılar mı? Bakayım bir. Bak. Bakayım bir. Tamam sen bak ya. Of peki bakayım. Baktım kanka gitmiş. Ya şimdi partine gidebilirsin kanki. Kardeşim. Şimdi partine gidebilirsin kanki. Kombi yapalım mı? Olur. Ben piyanoyu çalarım. Sen de dans edersin kombin kıyafet. Tık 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 tık. Sen bir şeyler yaparsın işte. Bilemiyorum. Ah. Köpek. Köpeği tarıyorum. Köpek zaten şey yani hassas. Hassas tarayalım mı?
Olur. Hadi git tarak getir. Hadi ben tarak getirip geliyorum. Bir de düzgün yürüsen. Daha abla bir de düzgün yürüyebilsen. Getirdim. Evi taşısaydın kanka. Evi taşısaydın kanka. Evi taşısaydın abla. E işte. Olur bizim odadan. Çık gibi çek. De ben sarayım bir. Şişko olmana rağmen o da senin gibi şişko. Ben zayıf. Sen tavşansın. Şişko tavşan görmedim ben. Sağ ol. Sağ ol. Ne yaptın? Osurdum, özür dilerim abla. Ay her tarafı yarış leş gibi kokuttun ya. Bir tuvalete osursana. Ay, her etraf leş gibi koktu ya şimdi. Köpecik. Yemek yemeye gitti. Ben de oturup...
Aşkım basanırlar.
Ah! Korktum ya. Ama sen böyle şeyler mi izliyorsun? Evet, izle izle.
Stişak servis kullanacak. Ve Stişak.
Abla şak diyor, bu ne ya?
Ve Stişak. Hey damari manga.
Abla bu ne, kapat şunu ya.
Hey damari manga.
Kapatmayacağım ya, çok güzel, git ben izlerim bunu.
Hey damari manga.
Telefonumu hayır.
Ve Zehra servis kullanacak.
Sen
Eda Erdem. Eda Erdem serviste. Eda Erdem.
Eda! Ne bağırıyorsun abla? Abla ne? Ya ne yapıyorsun? Aa, telefonumun şarjı bitti.
Ya oynayıp geri getireceğim.
Kanka annemler nerede kaldı ya, merak etme. Başladım, tövbe estağfurullah. Arabam çarptı. Ne oldu kadına ya? Evet. Aslı bitki.
Çıkart. Aa, hoş geldin baba. Hoş bulduk. Hoş buldum kızım. <sighs> Şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi. Ha, baba geç içeri geç. Ne yapıyorsunuz siz odada? Ne yapıyorsunuz siz odada? Video izliyorduk. Evet. Ha, tamam. Bol şansı. Ben birazcık uzanacağım. Anneniz geldiğinde bana haber verin. Açın kapıyı. Babam mutfakta uyumaya gitti. Evet, neyse biz devam edelim. Smaç attı. Bir smaç attı. Altı smaç attı ve gol! Abla beni düşürdün. Hadi ben yatağa gidiyorum. Biraz orada izleyeceğim. Abla bu işleri nasıl beceriyorum bilmiyorum. Şu an bakayım. Ay. Baba neler düştü? Taşlar buzdolabından düştü. Ay kanka 2 saattir odadayız. Ya gittik. Ben kendi odama gittik. 2 saattir kendi odamızdayız ya. Bir çıkalım, bir ferahlayalım. İyi olmaz mı? Yok bence çok kötü olur. Aynen ya. Şöyle çıkalım. Çıkal. Ben bakarım. Anam. Ebenin. Haklı çıktım, annemler gelmiş. Ya of ya. Komik. Hani komiyim diyor çekebilir miyiz? Anne komiyim. Çek. Ne mi? No, no, scorpion sandım. No. Çekin. Yeah. Yes. İzin verdi. Hadi. Ben çekeyim. Sen. Tamam.
Ben gidip kombinlenip geliyorum. Dın dın dın. Ya ben bunu gözlük takacağım. Tak tak. Oh, be, bitch, bye. Like. Ne veriyorsun? Like atıyorum. Bak atıyorum ki biz çok zenginiz. Biz zengin olduk, ünlü olduk. Şu. Sen kimsin ya? Ablanım. Ha, kombi yapmışsın. Gidip annene söylemeye gitmiyorsun. Yok söyleme söyleme. Sen gidip birkaç aksesuar daha al. Tamam. I'm a diva. Oo, şimdi bayağı iyi oldum. Çocuklar bu oyuncak değil. Ben şunu bakayım. Baba yanlışlıkla seni çektim ya. Ama neyse oraları keseriz. I'm a diva. Ama çok yakışıklıydın. Hadi ben gidiyorum. Baba. Of baba, şimdi bize hiç çıkartıyorsun ya. I'm a diva. I'm a diva. Go set, go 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 sound. I'm a diva. Wait. Kapattım. Kapat telefonu. Ne? Evet, benim babam kupayı vermiyor çünkü. Doğru çıkıyor. Ne? Onlar dediği doğru çıkıyor ama onu dinlemiyorlar. Ne? Ne? Allah canını almaya. Sus. Bir sus, bir sus, bir. Sus. Sus. Annesi telefonu alacakmış. Baba o ikimizin telefonu ya. Bunda değil. Bunda değilsiniz.
Çocuklar üzgünüm ki annemiz telefonu çöpe attı yanlışlıkla. Ebenin. Sen her şey ebenin deme ya, ben soyunacağım. Beğenmedim bu kombini. Şimdi halim. Abla sen üşümüyor musun böyle kısa kollu? Yo ben üşümüyorum. Abla ben sana kaç kere demedim mi benim odamda uyuma şey yapma diye. Demişim. Tövbe ya. Ay kızım. Özür dilerim. I'm a diva. Thank you. Sen baba nasıl içebiliyorsun ya? Kızlar anneniz çağırıyor sizi. Ablanı çağırıyor baba. Ay gelin ben. Kızım hemen geliyorsun buraya. Puding çöpleri ne öyle? Kızım ben gidiyorum. Kızım ben gidiyorum. Senin de şu puding çöplerini atmışsın etrafa. Abla ne oluyor? Tamam. <laughs> Ne oldu? Al annem verecekmiş sana. Ama sen gelmediğin için bana verdirdi. <laughs> 100 euro mu? Kızım onu öğretmenim vermişti sana. Çok sağ ol anne.